Demek Fitnat bu üçkağıtçı büyücünün evine geliyor. Aslında hiç karışmayayım da bütün parasını alsın. <laughs> Ama yok yok, bu ona yetmez. En iyisi ben ona bir ders vereyim de gününü görsün.
Oh oh! Bugünkü hasılatımız da hiç fena sayılmaz. Büyüyle para kazananlar sadece büyücülerdir. <laughs> Keriz paraları da bir başka kokuyor.
Madem kokuları bu kadar çok seviyorsun, o zaman seni güzel kokuların olduğu bir yere göndereyim ben de. Evet, işte şimdi Fitnat Hanım'ı karşılayabilirim. Geldi. Gir. Hoş geldiniz Fitnat Hanım. Ben de tam sizi bekliyordum.
Ya beni mi? Ne için?
Burak'la kavuşmanız için en son geliştirdiğim bir büyü var elimde. Onu size verecektim.
En son geliştirdiğiniz mi? Garantili mi? Test ettiniz mi?
Fitnat Hanım, asla test edip onaylamadığım bir büyüyü vermem. Bu büyü özel olarak İsviçre laboratuvarlarında geliştirilmiştir. Test edip onaylanmış %100 garantili bir aşk büyüsüdür.
%100 garantili diyorsunuz. Buyurun o zaman hemen alayım ben.
Güzel. O zaman dinle. Burak Bey'in sana aşık olmasını istiyorsan öncelikle bir keçi ayağı bulup halkaya geçirip boynuna asacaksın.
Keçi ayağından kolye mi? Olur, çarşıdaki kasaba yaptırabilirim. Peki olmazsa koyun ayağı olabilir mi?
Koyun olmaz. Ama inek ayağı olabilir.
Ha öyle mi? O zaman tamam, ben hemen kasaba gidiyorum.
Dur. Daha bitmedi. Otur. İkinci olarak tek ayağının üstünde seke seke bütün gün yürüyeceksin.
Kuş gibi seke seke yani.
Evet. Eğer Burak Bey'i elde etmek istiyorsan bunu yapacaksın. Asla iki ayağın yere basmayacak. Eğer basarsan büyü tutmaz. Eğer basmazsan Burak Bey sana sırılsıklam deliler gibi aşık olur.
Tamam, teşekkür ederim. İyi günler. Ah, bekle beni Burak. Geliyorum aşkım. Kolay gelsin. Yalnız biraz havalandıralım.
İşte bu kadar. Ay, şuradaki saçma sapan şeylere bak. Bunlara inandıklarına inanamıyorum.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.